Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Bugün dersimizde muhakemat ikinci makale, beşinci mesele, unsurul belagattan, belagat kaidelerinden kelamın servet ve vüs'ati meselesine geldik. Hakikaten çok güzel, üstadımız bunu Arabi bir beyitle izah edecek. Tabi biz o Arabi kısmını anlamayacağız çünkü Arap belagatını bilmediğimizden dolayı Üstad Hazretleri'nin orada vermek istediği mananın zaten karşılığını, Türkçesini bize söylemiş. İnşallah oraları okuyup anlamaya, istifade etmeye çalışacağız. Nedir mevzu? Kelamın servet ve vüs'ati. Servetin ne olduğunu biliyoruz. Zenginliği, donanımlı olması ve vüs'ati, genişliği, kapsayıcılığı, kuşatıcı olması. Niye? Biz belagatla konuşacağız madem. Kur'an'da belagat var, hadislerde belagat var, alimlerin sözlerinde belagat var. Muhatabımızı etkileme sanatı, bir meseleye ikna etme, inandırma meselesinde belagatın yeri çok önemli ise o zaman kullandığımız kelimelerin zenginliği ve vüs'ati, genişliği önemli. Kelamın servet ve vüs'ati ise nasıl sureti terkip, nefsi maksadı gösterir. Yani kelimenin sureti, toplanış şekli maksadı gösteriyor. İnsanın sureti şekli de öyle. Bir insanı görseniz ki takım elbise, kravat giyinmiş, tıraşını olmuş, böyle grand tuvalet, grand tuvalet diyorlar ya. Görseniz ki çarşıda suret terkip, adamın suretinde bir terkip düzenlenmesinde ne var? Diyorsunuz ya bu devlet memurudur, ya bürokrattır, ya siyasidir, önemli mühim bir işe gidiyor. Ekseriye böyledir. Görseniz ki bir insan eldivenlerini giymiş, çizmelerini çekmiş, kabanını almış, semerini almış derseniz ki bu insan herhalde halde çalışıyor. Veyahut da tarlada, tapanda çalışıyor. Sureti terkip bir işin maksadını gösterir. Kelimede de öyle, cümlede de öyle. Cümlenin toparlanma şekli nefsi maksadı, maksadın bizzat kendisini gösterir. Öyle de müstetbaatın telmihatıyla ve esalibin işaratıyla garazın, levazım ve tevabiini göstermek ve ihtizaza getirmektir. Müstetbeatı kelam diyoruz ya. Müstetbeat cümlenin içinde birbirine yardım eden, birbirinin sual ve sorularına cevap veren, akla gelmiş, gelme ihtimali olan suallere cevap verme sanattır. Müstetbeatı kelam.
Müstetbeatın telmihatıyla ve esalibin, üslubun işaretiyle garazın, yani o içindeki hissiyatın maksadına levazım, lazım olan şeyleri ve tevabini göstermek ve ihtizaza getirmektir. Yani buradaki maksat, bir cümle söylüyorsun, bir maksadın var söylemekteki. Amaç o maksada doğru söylediğin cümle ile o adamı heyecana getirip, hareketlendirip o maksada doğru yöneltmektir. Zira telmih ve işaret ise sakin olan hayalatı ihtizaza ve sakit olan cevanibini söylettirmekle kalplerin en uzak köşelerindeki istihsanını ve alkışlamayı tehyic etmeye büyük bir esastır. Şimdi bir insan yatıyor, uyuyor karşında. Siz meseleyi anlatıyorsunuz. Bir davadan, bir hakikatten bahsediyorsunuz. Eğer anlattığınız dava ve hakikatte kullandığınız kelam serveti yüksek ise, vüs'ati genişliği ihatalı ise o insanın kalbinin ta köşelerindeki manayı heyecana getirir. O uyur gibi olan insan bir anda harekete geçer, ayağa kalkar. Mesela İstiklal Marşı. Mesela Çanakkale şehitleri. Mesela Bediüzzaman Hazretlerine Üstadın talebelerin yazdığı Hasan Feyzi abinin şiirleri. Bak, öyle zengin kelimeler kullanılıyor ki heyecana geliyorsun. Veyahut da hakikaten bazı İslami şairlerin söylediği, kullandığı ifadeler size geliyor, dokunuyor, o mana sizi Bedre götürüyor mesela. Diyorsun ki ya yani tabii tam uymaz ama mesela bir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan Dursun Ali Erzincanlı'nın bazı naatları, bazı şiirleri. Hakikaten o manayı barındırıyor içinde. Burada üstadın tarif ettiği gibi zengin olmayabilir bu kadar ama var. Yok değil yani. Dolayısıyla siz şimdi bir meselede Cumhurbaşkanı, devlet başkanı konuşuyor, bütün halkını sokaklara çıkartıyor. Bütün halkını cihada davet ediyor. Ama öyle yürekten, öyle içten davet ediyor ki o kelimeler, kullandığı kelimelerdeki servet ve vüs'at ile alakadar. Ama öbür adam konuşuyor veya herhangi birisi konuşuyor. Vüs'at olmadığından kelimelerde ve zenginlik olmadığından bir heyecan yapmıyor. Ama maksat burada o manayı tarif ederken heyecanlandırmak, heyecan, ihtizaz, o uyuyan ruhu uyandırmak, uyuyan gönlü, uyuyan vicdanı uyandırmak gibi. Evet, telmih ve işaret ise yolun etrafına temaşa ile tenezzüh etmek içindir. Yani benzetmeler, kıyaslar, o heyecana getirmek için kullanılan ifadeler Gidilecek maksatta sağa sola bak. Yolun etrafını, gideceğin yolun manasını, anlattığın manayı temaşa etmek içindir. Kast ve talep ve tasarruf için değildir. Demek mütekellim onda mesul olmaz. Yani o söz söyleyen heyecana getirmek için bazı ifadeler kullanmıştır. O yüzden o mütekellim söyleyeni mesul etmeyeceğiz. Bazı şeyleri heyecana getirmek için söylemiştir. Eğer istersen bu beyitlerin içlerine gir, bir derece seyre şayan olan noktalar var. İşte çal olan atına binmiş, nazenin karşısında gençlenmek isteyen ihtiyar babanın sakalı içine bak, belagatın çok anahtarlarını bulacaksın. Aç kapılarını. Bak, şimdi okuyacağımız beyitte, şimdi başta bir mana söyleyeyim, sonra tekrar özetleriz inşallah. Yaşlı ihtiyar bir adam var. İhtiyar bir adam, yaşlı adam genç bir kıza aşık oluyor. Ve o genç kız ona uzak duruyor. O ihtiyar adam diyor ki ben genç ve güzel bir kıza hem karşı cinse aşık oldum. Fakat o bana müstahni duruyor, uzak duruyor. Söylemesi gereken bu. Ama bu meseleyi öyle bir tarif ediyor ki, öyle bir anlatıyor ki, bakın dedi ihtiyar oldum. Bak o kız o adama dedi ihtiyar oldum. Dedim değildir. Belki mesaibi dehrin gürültüsünden ayakların altından çıkıp sakalıma konmuş bir beyaz gubardır. O kadın veya herhangi birisi aşık oldu ya ihtiyar adam genç kadına. Dedi ki sen ihtiyarsın, sakalında beyaz var. Adam dedi hayır ben gencim. O kadar olaylar, o kadar hadiseler yaşadım ki, başıma o kadar musibetler geldi ki, o musibetlerle mücadele ederken atımın güçlü olan, çal olan atımın yere ayağını vurmasından çıkan tozun buraya konmasıdır. Yani diyecek ki o kadar başıma olay geldi ki, o kadar hadiseler yaşadım ki sakalım ondan ağardı. Bunu demiyor da dedi ihtiyar oldum dedim. Değildir. Belki mesaibi dehrin gürültüsünden ayakların altından çıkıp sakalıma konmuş bir gubardır. Atı o kadar çal. Hem de yani tabi burada Arabi ibareler var. Biraz Farisi yazılmış. Okusak belki yanlış olur. Yanlış okuruz. Onun için okumuyorum. Zaten biz anlamıyoruz da. Yani sakalımın beyazlanmakla parlaması seni korkutmasın. Zira nuru mütecessim gibi dimadan erimiş sakaldan mecra bulup kendini gösteren fikir ve edebin tebessümüdür. Yani sakalımın beyazlanmakla parlaması seni korkutmasın. Zira mütecessim gibi dimadan erimiş sakaldan mecra bulup kendini gösteren fikir ve edebin tebessümüdür. Yani fikirsiz, kaygısız olsaydım, hiçbir şey düşünmeseydim saçım sakalım ağarmazdı.
Ama o kadar çok derin düşüncelerim var ki, o kadar hayallerim var ki, o nurlanmış hayalimin, fikrimin başıma gelen olaylardan, hadiselerden ders çıkarıp ama edepsizlik de etmeyerek, edebimi muhafaza ederek korudum. Kendimi bir cihette içime attım. Saçım sakalım beyazladı, öyle göründü. Edebimden kimseye bir şey söylemedim. O sakalın beyazlığında edep görünüyor. Hem de gece gibi gençlikte gözüm nevmi gaflete dalmış. Ancak subhü misal olan sakalın beyazıyla uyanabildi. Sakalında beyaz var. Değil mi? İnsan gençlikte ne yapıyor? Nevmi gaflet. Gaflet uykusunda hiçbir şeyin farkına varmıyor. Ama saçı sakalında bir ağarma, bir beyazlama olduğu zaman diyor ki eyvah, ihtiyar oldum. Gaflet gecesinden ihtiyarlık ihtarının sabahıyla uyanmalıyım diyor ve uyanıyor. Hem de yani ciriti istemek yolunda sabah atımın yüzüne yedi beyzasıyla bir tokat vurdu. Atım dahi kısasını almak için tayyar olan subha yetişti. Yere vurdu, içinde dört ayağıyla gezindi. Demek atım çaldır. Yani atın üstünde cirit oyunu var ya, cirit atmak oyunu. Adam genç ihtiyar olsa bunu yapamaz değil mi? Öyle gencim ki atın üstünde cirit oyunu oynuyorum ve atıma gerektiği zaman tokat vuruyor. O atının beyazlığı, atın alnında da beyazlık var ya. Atım dahi kıssasını almak için tayyar olan subha erişti. Uçmak için sabaha geldi, yere vurdu, dört ayağıyla gezindi. Demek atım çaldır. Atın gençliğini, kendi gençliğiyle beraber atının gençliğini de ihtar ediyor, hatırlatıyor. Hem de yani kalbim maşukumun kemeri gibi hareket ve hış hış etmekte. Onun kalbi ise bileziği gibi sükun ve sükuttadır. Demek beli ince, bileği kalın olduğu gibi kalbim müştak, onun kalbi müstağnidir. Demek hüsün ve aşkı ve istinayı ve iştiyakı bir taş ile vurmuştur. Bak acayip bir misal ya, Allah Allah. Yani diyeceği bu kelimeymiş. Yani kalbim maşukumun, aşık olduğumun kemeri gibi hareket ile hış hış etmekte. Onun kalbi ise bileziği gibi sükun ve sükuttadır. Yani bileği ince, bileziği ince, takısı ince, beli ince, güzel bir kadın tarif ediyor, tasnif ediyor.
Onun inceliği gibi benim kalbim ince diyor. Onun beden inceliği gibi, fiziki inceliği gibi. Demek beli ince, bileği kalın olduğu gibi kalbim müştak, onun kalbi müstahnidir. Ben ona aşık olmuşum fakat o benden uzak duruyor. Demek hüsün ve aşkı, güzelliği, aşkı, istinayı uzak durmayı veya iştiyakı yakın durmayı bu adam bir taş ile vurmuştur. Yani öyle bir beyit söyledi ki hepsini heyecana getirir bir şekilde anlattı. Tabii biz Türkçesiyle ancak bu kadar anlıyoruz. Burada tabii o Arabi beyti anlasak, Farisi beyti anlasak herhalde daha iyi istifade ederiz. Fakat bir derece anlaşıldı. Yani buradaki maksat ne? Bir meseleyi anlatırken, tarif ederken insanları, muhatabı heyecana getirmektir. Mesela Üstad Hazretleri bunu çok yapıyor. Şimdi bak çeşmelere, çaylara, dağlardan çağlamaları, dağlardan kaynamaları tesadüf değildir. Veya Ayet-ül Kübra'da bazı yerlerde veya o bülbül bahsine tetimmede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif edecek Bediüzzaman Hazretleri 24. sözde hatırlarsanız. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öyle bir tarif ediyor ki seni heyecana getiriyor. Ya hatta bir iki cümlede olsa okuyalım. Hem Ayetül Kübra'da da aynı şekilde, o pencerelerde bazı yerlerde de aynı şekilde Üstad Hazretleri hakikaten muazzam bir şekilde bunu anlatıp tarif ediyor. Şuradan <clears throat> ya <clears throat> bülbül bahsine bir tetimme. Sakın zannetme ki, yani biliyorsunuz hayvanların Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmesini anlatıyor. Burada hatimesi. Hızlıca okuyayım bakalım ne yapacak bizde. Sakın zannetme ki bu ilan ve dellallık eden tesbihatın namatıyla teganni bülbüle mahsustur. Belki ekser envaın her bir nev'inin bülbül misali bir sınıfı var ki o nev'in en latif hissiyatını en latif bir tesbih ile en latif secalarını secalarla temsil edecek birer latif ferdi veya efradı bulunur. Hususan sinek ve böceklerin bülbülleri hem çoktur hem çeşit çeşittirler ki onlar bütün kulağı bulunanların en küçük hayvandan en büyüğüne kadar onların başlarında tesbihatlarını güzel secalarla onlara işittirip onları mütelezziz ediyorlar. Onlardan bir kısmı leylidir. Gece sükuta dalan ve sükunete giren bütün küçük hayvanların kaside-i han enisleri gecenin sükunetinde ve mevcudatın sükutunda onların tatlı sözlü nutuk hanlarıdır.
Ve o meclis-i halvette olan zikri hafinin dairesinde birer kutuptur ki her birisi onu dinlerler. Diğer bir kısmı neharidir. Yani gündüz çıkarlar. Gündüzde ağaçların minberlerinde, bütün zihayatların başlarında, yaz ve bahar mevsimlerinde yüksek avazlarıyla, latif latif namat ile, secalı tesbihat ile Rahmanur Rahim'in rahmetini ilan ediyorlar. Güya bir zikri cehri halkasının bir reisi gibi işitenlerin cezbelerini tahrik ediyorlar ki o vakit işitenlerin her birisi lisanı mahsusasıyla bir avaz-ı hususi ile Fatır-ı Zülcelal'in zikrine başlar. Demek her bir nevi mevcudatın, hatta yıldızların, hatta bir serzakiri ve nur efşan bir bülbülü var. Fakat bütün bülbüllerin en efdali ve en eşrefi ve en münevveri ve en bahiri ve en azimi ve en kerimi ve sesçe en yüksek ve vasıfça en parlak ve zikirce en etem ve şükürce en eam ve mahiyetçe en ekmel ve suretçe en ecmel, kainat bostanında arz ve semavatın bütün mevcudatını latif secatıyla, leziz nagamatıyla, ulvi tesbihatıyla vecde ve cezbeye getiren nev-i beşerin andeli zişanı ve Beni Adem'in bülbül-ü zül Kur'an'ı Muhammedi Arabi'dir. Aleyhi ve ala alihi emsalihi ve afdalüs salatu ve ecmelü teslimat. Yani ne kadar güzel bir tesbihat. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselamın bülbüllüğü. Yani çok acayip bir şekilde tarif etti. Elhasıl kainat sarayında hizmet eden hayvanat kemal-i itaatle evamir-i tekvine imtisal edip fıtratlarındaki gayeleri güzel bir vecihle Cenab-ı Hakk'ın nagamatıyla, Cenab-ı Hakk'ın namıyla izhar ederek hayvanların vazifelerini bedi bir tarz ile Cenab-ı Hakk'ın kuvvetiyle işlemekle ettikleri tesbihat ve ibadat onların hedaya ve tahiyyatlarıdır ki Fatır-ı Zülcelal ve Vahib-i Hayat dergahına takdim ediyorlar. Diyecek ki demesi gereken cümle şu. Her şey Allah'ı ilan etti gibi ilancıların en büyüğü Peygamber aleyhissalatu vesselam'dır. Bu cümleyi bakın ne kadar vüsatli, servetli kelimelerle donattı. Muhteşem bir manada kalbi heyecana getirdi. İnsan okurken heyecana kapılıyor, ihtizaza geliyor.
Hem de bu beyit bitti. Hem de tacir yemani gibi, Yemen tüccarları gibi yağmurdan gelen sel yüklerini, eskallerini Gabit sahrasına attı. Nasıl ki bir tüccar akşam bir köye gelse, yani ne demek buraya açacak? Köylüler rengarenk eşyalarını satın alsalar, sabahleyin herkes bir renk ile süslenmiş olduğu halde evinden çıkıyor. Hatta köyün çobanı dahi kırmızı bir mendili bağlıyor. Öyle de sel sahraya yükünü attığı gibi ticaret-i hafiye benzer imtizacat-ı kimyevi ile çiçeklerin nazeninane güya rengarenk elbiseler alınır dikilir. Hatta çiçeklerin çobanı ıtlakına şayan olan bir kefne, yani dikenli ihrak edilir bir dağ mahsulüdür. Başını kırmızılaştırıyor. Şimdi bir tüccar gelse, rengarenk kıyafetler getirse, akşam köy meydanında herkes o kıyafetleri satsa, sabah herkes evinden nasıl çıkacak o kıyafetleri giyip rengarenk. Aynen öyle de semavat bulutlarını getiriyor. Yer ile evleniyor ve semavat erkek, yer kadın gibi, yani arzı da kadına benzetiyor. O erkeğin damlalarını boşaltmasıyla, o evlilikle, o imtizacatla rengarenk çocuklar doğuyor. Yani Cenab-ı Hak yeri 400 bin çeşit nebatat ve hayvanatla, 200 bin çeşit nebatat ile rengarenk boyuyor. Bunu söyleyecek, bakın ne kadar detaylı güzel bir tarif yaptı. Hatta çiçeklerin çobanı ıtlakına şayan olan kefne, yani dikenli, o diken bile kırmızılaştırıyor. Diken bile açılıyor. Diken, kuru diken açılır mı? O bile rengarenk bir hale giriyor. Ya hem de şu da çok güzel. Bunu bakalım okuyabilecek miyiz? Meşhurdur bu. Hem de gârel vefâ'u fezâ'ul gadr ve en recet ya ve en ferahat mesafetul hulfil beynil kavlil ve amel. Artık Arabi ibare, kusura bakmayın ne kadar okumuşsak. Yani vefa diyecek ki cümle şu. Ya vefasızlık aldı başını gitti. İnsanlarda vefa kalmamış. Nankörleşmiş insanlar. Rabbine nankör olan insanlar. Onu yaratana şükretmeyen nankör olan insanlar. Bak tarife bak. Vefa gavrı inidama çekildi. Vefa semavatta gökyüzüne çekilip idam edildi. Yok yani yerde. Tufanı gadır fevarana başladı. Bir tufan geldi, bir sel, bir fırtına geldi. Ne o? Gadır, ihanet, arkadan vurmak.
Kavl ve amel ortasında uzun bir mesafe açıldı. Yapılan, söylenen ile, verilen söz ile, vaat ile yapılan iş arasında uzun bir mesafe açıldı. İşte ahir zamanın hali bu. Yani vefa gavr in idama çekildi. Tufanı gadır feverana başladı. Ve amel, kavl ve amel ortasında uzun bir mesafe açıldı. Uzağa gitmek istemiyorsan bu makalenin bir parça makabline nazar et. Bu meseleye numune olmak için çok parçalar bulacaksın. Ez cümle, yani makalenin başına baksanız. Ayatın delail-i icazının miftahı ve esrar-ı belagatın keşşafı yalnız belagat-ı Arabiyedir, felsefe-i Yunaniye değildir. Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hakkıyla anlamak için, o icaz denilen delail-i icazını anlamak için o kapılardan girip miftahını açıp, kapılardan girip belagatın sırlarına dalıp mananın derinliklerini çıkartabilmeniz için Arap belagatını bilmeniz lazım. Bu da kelamı Mudari'dir. Mudar kabilesinden gelen Mudari kabilesinin kelamı değil mi? Kur'an ekseriya ondan. Felsefe Yunaniye değil. Yunan felsefesinde boğulmuş, bugüne kadar işte 15 sene 20 sene prof olmuş ama aynı zamanda Yunan felsefesinden, İsrailiyattan da etkilenmiş adamların Kur'an'a verdiği yorum, mana kaç para eder? Ne kıymet harbiyesi var? Ama bak Bediüzzaman Hazretleri Sekkaki Zemahşeri ve Abdülkahir Cürcani gibi zatları tavsiye ediyor. Mesela bir ibare yeni işittim, duydum, öğrendim. İmam Şafii Hazretleri Arapçayı çok iyi anlamak için 2 yıl o Mudar kabilesinin içinde yaşamış. Gitmiş, hani diyor ya Üstad Hazretleri, kelam-ı Mudari, Arapçanın esası, Kur'an'ın esası temeli. Kur'an'ı çok daha iyi anlayayım diye, yani bizim anlayacağımız en kısa tabirle lehçe manasında çok daha iyi kavrayayım diye gitmiş 2 yıl orada kalmış. Evet, veyahut makale-i ulada, mesele-i ulanın hatimesine işarete bak. Hilkat denilen şeriat-ı fıtriye meczup ve misafir olan küre-i arza farz etmiştir ki şemse iktida eden yıldızların safında durmak, şuzuz etmemek. Zira zemin zevciyle beraber ateyna ta'in demişlerdir. Taat ise cemaatle daha ahsendir. Ya hilkat denilen şeriat-ı fıtriye değil mi? Cenab-ı Hakk'ın yaratılışındaki fıtri kanunlar, yarattığı mahlukattaki fıtri kanunlar meczup ve misafir olan küre-i arza farz etmiştir ki, yani dünya geziyor, dönüyor. O zaman bütün şems, güneş sistemi, yıldızlar dahi o Dünyanın sisteminden, güneşin sisteminden çıkmamak için onlar da dönüyorlar. Onlar da geziyorlar. Ayrılmıyorlar. Çünkü taat, Allah'ın emrine itaat cemaatle daha ahsendir. Allahu Teala nasıl ki insanlara, kullara kulluğu emrettiğinde cemaatle kulluk yapın diyor. Bir olun kulluk yapın. Cenab-ı Hak da semavat ehlini emrettiği zaman dönmelerini, gezmelerini, hareket etmelerini, o zaman onlar cemaatle Cenab-ı Hakk'ın emrine itaat ediyorlar, şuzuz etmiyorlar. Yani isyan edip aradan sıyrılıp tek başına muhalefet etmiyorlar. Çünkü zira zemin zevciyle beraber yer, kadın, zevç, semavat, erkek, zemin, dünya, yani küre-i arz zevciyle, semavat ehliyle beraber ateyna ta'in, acayip. Yani birlikte beraber itaat ediyorlar. Her birisi Cenab-ı Hakk'ın emrine musahhar olmuşlar. Taat ise cemaatle daha ahsendir. Şimdi teemmül et. Bu misaller karşı ve arkalarından öyle makamatı gösterir ki arkalarından başka makamat hayal meyal gibi başını çıkartıyor. Yani buralara dikkat et, bu kelimeleri anla. Bunların içine bu manalar yavaş yavaş anladıktan sonra asıl maksat, yani belagattaki derinlik, kıymet yavaş yavaş açığa çıkacak, ortaya çıkacak. Muhakematta Bediüzzaman Hazretleri bunu muazzam bir şekilde tarif etmiş. Yani her ne ararsanız Kur'an'da, Kur'an'ın içinde ve belagat mucizelerinde apaçık ayan beyan görünüyor. Fakat insan kendisi cehaletiyle, kendi bildiğiyle, kendi öğrendiğiyle ben yeterim diyerek, ben bilirim diyerek bu yanlışları, bu hataları yapıyor. Ne yapıyor? Felsefe Yunaniye'ye bakıyor. Yahut İsrailiyata bakıyor, yahut hikayata bakıyor. Hani birinci makalede hatırlarsanız bunları işlemiştik. Halbuki ayatın delail-i icazının miftahı, ayetlerin icaz delillerinin anahtarları ve belagatın sırlı keşifleri, yani mana derinlikleri ancak belagat-ı Arabiyedir. İmam Şafii gibi veya büyük alimler gibi veyahut da Sekkaki gibi, Zemahşeri gibi gideceksiniz. Yıllarca o kabilenin içinde, kavmin içinde, onların konuşma üslubunun içinde kalacaksınız ki Kur'an'a hakkıyla doğru mana verebilirsiniz. Yoksa yontuluyor manalar maalesef. Evet, çok güzel. Kelamın servet ve vüs'ati nasıl sureti terkip nefsi maksadı gösterir, öyle de müstetbeatın telmihatıyla ve esalibin işaratıyla garazın, levazım ve tevabiini göstermek ve ihtizaza getirmektir.
Asıl mevzu mana bu. Yani siz cümle içinde kullandığınız bütün kelimelerin zenginliği ve servetiyle ve bir manaya bir maksada işaret etmesiyle, yönelmesiyle asıl manayı muhataba verip onu heyecana, ihtizaza getirip kısa yoldan basit cümlelerle değil de daha zengin, daha donanımlı cümlelerle daha büyük hakikatlerden bahsetmek. Mesela Üstad Hazretleri değil mi Risale-i Nur'da bir sayfalık cümleler var. Niye? Öyle büyük bir hakikatten bahsediyor ki kesik kesik cümleler, kısa kısa cümleler olmaz. Çok büyük, derin, anlamlı ve anlatım bozukluğu olmayan her bir kelimesi de zengin, manayı zenginleştirmek için. Mesela dikkat edersiniz, Risale-i Nur okuyanlar görür, bilir bunu. Üstad Hazretleri bazen bir kelimenin hem Türkçesini hem Arapçasını hem de Farsçasını aynı anda kullanmıştır. Lazım ve elzemdir. Şiddetli, şiddet ihtiyaç vardır. Bak. Yani Risale-i Nur'un her yerinde görürsünüz. Aynı anda 3 tane, 4 tane dil ile veya kullanım şekliyle bir cümlenin içinde bir manayı anlatmak için bir kelimeyi 4 farklı haliyle kullanıyor. Çok kıymetli değil mi? İşte kelamın servet ve vüs'ati. Risale-i Nur baştan sona böyle elhamdülillah. İşte belagatı bilmek, belagatı anlamak böyle. Bunların bize dünyevi içtimai hayatta yarayış şeklinde zaten daha önceki derslerimizde bahsetmişiz. 6. meselede kalıyoruz inşallah. 6. meselede de kelamın semeratı meselesini okuyacağız. İnşallah haftaya görüşürüz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.